Günaydın. Bugün on dokuz Ekim iki bin yirmi dört Pazar günü ve benim hayatımdan bir günü izleyeceğiz. Videoyu tam şimdi açtım ve benimki, bu benim kedi. Her sabah gerçekten geliyor ve beni bekliyor. Değil mi lan? Güzellik. Hocam tasarım yapacağız bugün. Tasarım yani. Ne olduğunu herkes biliyordur zaten. Şimdi tasarım böyle bir şey oldu. Ahiretliğim geldi stüdyoya.
Ahiretlik orospu.
Onun <laughs> aptal sevgilisi Tuana'ya anlatmayacağını sandığı şeyleri bana döküldü. <laughs> Telefonu onun eline veriyorum.
Direkt.
Önce bir tane dangalak bana kötü bir yorum atmış. Direkt stüdyonun hesabına, Google yorumlarına bir yorum atmış. Kudurmuş bu arada. Direkt buraya koyacağım zaten. Bizim dövmecimiz Bensu Hanım. Bu dövmeyi yapacak bugün.
Yapacağız galiba. Boyut seçeceğiz şimdi.
Seçelim bakalım. Burada kendisi için One Direction dövmesi yapıyor.
Evet, kendim alayım.
Liam öldü onun anısına. Bensu daha yeni dövmeye oturuyor. <laughs> Bu da ben. Bana piercing yapıyor şu anda. We cat, Bensu Hanım.
Güzel dövmeler için bana geliyorsun.